Merhaba sinema severler. Bugün sizlere sinema dünyasından sıcak haberler getirdik. 1. Ridley Scott, Gladiatör'e geri dönüyor. Efsanevi yönetmen Total Film dergisine verdiği röportajda ünlü filmin 3. bölümünün senaryosunu yazmaya başladığını ve elinde 8 sayfanın hazır olduğunu doğruladı. 2. Kyle Chandler, Joe Carnahan'ın yeni filminde. The Hollywood Reporter'ın haberine göre Tomorrowland dizisiyle tanınan Kyle Chandler, R.I.P. adlı projede Matt Damon ve Ben Affleck'le birlikte rol alacak. 3. Henry Cavill ve Voltron. Deadline'a göre Henry Cavill, Amazon ve MGM işbirliğinde çekilecek olan Voltron filminde başrolü oynayacak. Filmin yönetmen koltuğunda Gökdelen ve Kırmızı Bülten filmleriyle tanınan Rawson Marshall Thurber oturacak. 4. Yeni Hayalet Avcıları yolda. Yönetmen Gil Kenan, Sony Pictures'ın Hayalet Avcıları evrenini genişletmeyi ve farklı ülkelerden gelen hayalet avcılarını konu alacak yeni filmler üzerinde çalıştığını doğruladı. 5. Hugo Weaving Elrond'a veda ediyor. Ünlü aktör, Yüzüklerin Efendisi, Gollum'un Peşinde filminde Elrond rolüne geri dönmeyeceğini açıkladı. 6. Sega'nın Shinobi oyununun uyarlaması geliyor. Deadline'ın haberine göre Extraction filminin yönetmeni Sam Hargrave, efsanevi Shinobi oyununu beyaz perdeye taşıyacak. 7. Jeff Goldblum'lu Kaos dizisi iptal edildi. Üzücü bir haber. Yıldız oyuncu kadrosuna rağmen dizi ilk sezonun ardından iptal edildi. Olimpos tanrıları hakkındaki bu ilginç proje hayal kırıklığıyla sona erdi. 8. Sessiz Bir Yer. Oyunu eşsiz bir özellikle geliyor. Oyunda mikrofon özelliği olacak ve yaratıklar oyuncunun çıkardığı gerçek seslere tepki verecek. Konsol ve PC için çıkışı gelecek hafta gerçekleşecek, korku severler bu dünyaya tamamen dalabilecek. Reacher geri dönüyor. Dizi 4. sezon için onay aldı ve 3. sezonun prömiyeri 2025'te yapılacak. Sacha Baron Cohen ve Rosamund Pike Netflix'in yeni komedisinde. Yeni komedi filmi Damsel Up, zekice kurgulanmış mizah sevenler için tam bir şölen olacak. 11. Christopher Nolan'ın yeni filminden ilk detaylar ortaya çıktı. Deadline'a göre film 2026 yılı Temmuz ayında gösterime girecek. Matt Damon başrollerden birini üstlenecek. Senaryo Nolan ve eşi Emma Thomas tarafından yazıldı. Çekimler IMAX formatında olacak ve 2025 başında başlayacak. 12. The Boys'un yeni dizisinin hikayesi Vought Rising. Aya Cash, Vought Rising adlı yeni prequel senaryosunu çılgın olarak nitelendirdi. Hikaye, Stormfront ve Homelander'ın kökenlerini ortaya çıkaracak ve 1950'lerdeki gizemli bir cinayeti konu alacak. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda beklentilerinizi paylaşmayı unutmayın.